Şu anda beş yıl gecikmeli bir e, olay söz konusu bana göre. O tarihte yapılmayan, şimdi yapılmak zorunda kalacak. Ama bu Erdoğan'ın kolay kolay, e, yani şöyle söyleyeyim, e, kalbi kalben istemediği ama aklen mecbur olduğunu bildiği bir olay. Çünkü e, MHP ile kurulan ittifakın, MHP ve başka bir takım güçlerin de desteklediği ittifakın bir kere rakam olarak yüzde 50 artı bir oyu vermesi her geçen gün daha da imkansız hale geliyor. Hele ekonomideki krizin her geçen gün daha da derinleştiğini düşünürsek salgın olayının hali ortada. Bunlarla birlikte yapılacak olan seçim ister 6 ay sonra ister iki yıl sonra ne yapılırsa yapılsın Erdoğan ve MHP'nin bu %50 artı bir oyu alması er geçen gün imkansızlaşıyor. Ama onun ötesinde başka bir olay var. O da bu ittifaka damgasını vuran, bu ittifaka ideolojik ve politik rengini veren MHP ve Bahçeli. Yani şu anda ideolojik olarak, politik olarak Erdoğan teslim olmuş durumda. Yani e, iktidar kendisine bırakılmış, Bahçeli... Erdoğan'ı birçok konuda rahat bırakıyor. Her konuda neredeyse kayıtsız şartsız destek veriyor. Çok da umrunda değil. Ama buraya damgasını basan perspektif, yaklaşım MHP'nin yaklaşımı, Bahçeli'nin yaklaşımı